Arkadaşlar selam. Bugün Incendio vs Chaos ekibinin maçını izleyeceğiz beraber. Hemen maça başlıyoruz.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Evet, maçı başlar başlamaz bir sapıklık geliyor.
Minyonlar
Bu arada 3 lane'i de tuttu. Genelde sadece midi veya tek bir lane'i tutuyorlardı yani. 3 lane'i de tuttu, ilk defa gördüm onu.
Tamam.
Klasik Franco'lar zaten, onu biliyorsunuz. Bozamadı ama en azından yavaşlattı bu sayı. Piklere hemen bakıyoruz. Sağ tarafın pikleri biraz daha late piki gibi geldi. Sol tarafında erken oyunu bir o kadar baskın, bayağı güçlü pikleri var. Franco ikinci defa geldi ama bakın bu sefer flash'ını attı ve aslında ikinci defa gelmesi biraz hata bence. Çünkü zaten Selena midi itmişti, oraya gelecek yani, o flash'ı attıracak gelirsen. Derken Selena bir stun tutturdu bu arada. Bakın Cecilion saflaştırı almış bu maç ve büyük hata bu arada. Tamam bakın karşıda Atlas ve Selena var ama bunun çözümü saflaştır almak değil. Aa, Selena şey kaçtı, W kaçırdı, kaçtı. Grock geldi. Canı çok az. Grock kuleye düştü. Çoğu içeride tam oradan daha bir şey çıkar mı? Çoğuya vuruyorlar. Çoğu flash var mı? Tam flash'ını attı o da. Oyun erken başladı derken üstten de aa Kerry bakın. Kerry solo kill atmıştı burada Clint'e. Franco da gelmiş kesmiş burada Word aslında. Kerry nasıl kesti ya Clint'i birebir de? Bir standart tutturdu. Hop hop kay kay. Hop bir kay kay daha.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Yani. Güzel birebir bir takas. Burada aslında Cecilion biraz şanslı çıkmış oradan. Çünkü çok az bir canla kalıyor orada en son. Selena da ona vurmak için kule altına falan giriyor. Orada direkt düşse Selena da ölmez. Burada mavisine toplandı mavi takım. Grow bir çoğu geldi. Tekmeledi. Hayabusa'yı tekmeledi, güzel. Devam, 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 devam. Çok güzel abi, devam. Diyeceğim. Çoğu Grow vuruyor. Burada mavi takım karşı mavi güzel bir rotasyon atıyor ama fightlamayı yanlış yapıyorlar.
Tamam.
Burada Grow devam ediyor ama Grock o düştü. Grock da düştü. Burada biraz daha toparladı mavi takım. Senedas'tan bir kill daha aldı kırmızı takım. Bir kill daha geliyor ama Atlas'ı da şurada bakın. Cecilion geri düşmüştü. Bu pozisyonlarla toparladı. 3-2-1 oldu bakın. Burada bir de orada girmişler direkt. Doğru biraz. Hayabusa W'sunu attı. W'sunun bitmesini beklesinler. Tamam. Alırlar derken yukarıdan bir solo kill daha geldi hocam. İyice Image Clint'ine döndü. Otoban oldu, otoban oldu Gold Lane.
Keri güzel solo kill bakın 2'dir. Böyle 5 vs 5 maçlarda solo kill atmak çok önemli bakın. Çok büyük avantaj sağlıyor takıma. Franco geldi arkadan. Bakın Keri takımına doğru koşuyor direkt. Panik yok.
Geri çekil.
Tamam. Sıkıntı olmadan çıktı oradan.
Dikkat edin. Düşman kayıp.
Burada bir şeyler çıkmaz daha. Tamam, güzel. Keri çok önde şu an. Keri'nin düşmemesi lazım. Bir bez atacak o. Mid'de ne oluyor? Çoğu mid'e gelmiş bakın ama mid'e gelmesi güzel.
Savaş büyüsü hazır.
Ama mesela mid'e gelip bir şey çıkaramadığınız zaman karşınızda gelen adam çok fazla öne geçiyor. Bakın kule barikatını almış neredeyse. Bu tabii çoğunun hatası değil. Çoğu denemiş. Denemesi güzel. Stun geldi bir tane daha. Çok güzel.
Katledildi. Bir düşmanı katlettin.
Bir tane stun nelere kadir görüyor musunuz? Saflaştırı yok muydu ama ya? Cecilion nereye attı acaba en son? Fark edemedim. Siz saflaştır demişken bakın. Selena var yukarıdan bu arada Clint'in oyununu cehenneme çevirdiler. Derken alttan da Grock oynuyorlar. Grock Ghost'u bastı, <laughs> tipine bakın. Ghost'u bastı kaçıyor. Hala oynuyorlar bu arada ama yok ona hasar çıkmaz ki. Zaten bakın ölmeyeceğini de bildiği için. Çünkü vurabilecek adam yok daha. Büyük ihtimal zırh ile başlamıştır zaten.
Tamam.
Cecilion diyorduk bu arada. Abi Cecilion diyemiyoruz çünkü sürekli bir fight oluyor. Cecilion'un saflaştırına bir laf söyleyemedim. Durun. Bir fightlamayın.
Toplan.
Hocam yine fight. Franco yakaladılar yolda.
Bir düşmanı katlettin.
Altta da Ling'i kestiler güzel. Üstüne bir de çoğu
Kadar.
maç kırmızı takım için sıkıntıya girdi. Tek çare late. Yine Clint öldü. Clint doğup doğup ölüyor şu ana kadar. Ama gerçi lane'e de gidemez ki öyle, adamın oyunu bitirdi bu. Bitirdiler yani. Çok fazla üstüne oynadılar. Gerçi üstüne oynadılar da iki kere zaten solo kill yedi. Bakın dur, fight yok. Cecilion'un saflaşlarını hemen. Karşıda zaten ya Atlas için alırsınız ya da Selena için saflaştır alırsınız. Atlas'ı Zhonya alarak dodge'layabilirseniz Selena sonunda yemeyeceksiniz yani, onu yapacak bir şey yok. Atlas o nasıl oluyor abi, geldi bir tane yere yumruk attı çaldı dedi. Botta çoğu bir Selena şöyle kicklemeyi denedi ama Hocam Clint'i artık rahat bırakın. Ne olur adam az farmlasın. Mavisini oynuyorlar bu arada Ling'in. Ling'in de ormanını çok şey yaptılar. Bakın darladılar.
Seri katil.
Abi iki kule arasında kill adam kesiyorlar yani rahat bir şekilde. Ling'in mavisini de aldılar. Mid kulesi de düştü.
Kule yıktı.
Çok oy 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 rahatlatıcı video.
Seri katil. 2'de 2.
Abi bir anda bu arada 3 saniyede fight başladı ve bitti. Çok güzel fight başlattı Atlas.
Takım arkadaşın katledildi.
Çok güzel öldü Grock. Mid kulesini açacaklar mı? Mid kulesini de açtılar. Erken bir mid kulesi bu arada.
Geri çekil.
Mid inhibitörü daha doğrusu. Çok güzel bir fight başlattılar bu arada. O fight yani o fight yapacak bir şey yok kırmızı takımın. <laughs> Ölmeyi bekleyecekler. Zaten 3 saniyede başladı ve bitti. Kerry çok güzel bakın.
Harika oyun.
Frank ulti attı ama ah ulan oraya W atmasa bakın Kerry.
Buraya kadar.
Oraya W atmasa diğer tarafı kulesine doğru atsa kaçarmış bu arada. Bir de ben böyle bir taraf için üzülüyorum ya da seviniyorum, taraf oluyor ama gerçekten alakası yok. Ben iki takım için üzülüyorum ya da seviniyorum diyeceğim. Bu arada Ling'in farmına bakar mısınız? Çok düşük abi. Franco'dan da az. Yani şimdi geldi üzülme mesela Ling'e. <coughs> Clint Pusta. Eyvah.
Lord'u indirelim.
Grock son anda kurtuldu orada. Aa, Cecilion yine bir stun yemiş galiba. Yok, Cecilion düştü. Abi tek kazanma koşulları şu an Cecilion ve derken Franco'yu da ultiledi ama yok. Franco çok, çok güzel arkadan geldi çoğu. Aa, tekmene de dışarı gitti biraz.
Takımın kaplumbağayı katletti. Tamam.
Bir şey çıkar mı çoğu? Yok. Şu an tek kazanma koşulu kırmızı tarafın Cecilion abi.
Ulti hazır değil.
Cecilion ve Clint'in biraz daha toparlaması. Franco'nun sürpriz 2-3 hook'u. Anca o şekilde.
Ulti hazır değil. Takımın bir kule yıktı. Savaş büyüsü hazır. Saldır!
Ghost bastı Grock. Ulti attı. Atlas geliyor. Atlas geliyor. Flash'ı var Atlas'ın. Atlas çok tehlikeli hocam. Uzak durun.
Kuleniz yıkıldı.
Ling split'te bu arada bakın split olması iyi.
Saldır!
Yani yapabileceği tek şey şu an split aslında Ling'in. Ve bakın üstüne de bir kişi çekti. Grock geliyor oraya.
Saldır!
Hayabusa ultiledi. Aa, kesti lan o kadar. Çok vurdu bu arada. Ling de beklemiyordu. Ultisini atmadı o yüzden.
Bu arada az önce kırmızı, pardon mavi takımdan güzel bir makro oyun geldi bakın. Bottaki kuleyi işaret ettiler almak için.
Ulti kullanıma hazır.
Zaten tek bir kule kaldı duş kule olarak, onu işaret ettiler.
Tamam.
Güzel bakın, boş boş gezmektense kule alacaklar. Free kule.
Takımın bir kule yıktı.
Lord'un çıkmasına da 15 saniye. Lord'da güzel bir fight bekliyorum. Hayabusa aa tek attı lan bir anda. Bir anda tek attı bu arada bakın.
Tamam.
Lord öncesi çok önemli. Burada Ling'i tutuyor Atlas ama Ling vuruyor Atlas'a. Ling kesiyor Atlas'ı. Kesti. <laughs> Kesti. Yani oyaladı en azından. Bakın rahat bir Lord olacak. Franco geldi. Tehlikeli. Ok. Ama yok.
Tamam.
Tamam. Mavi takım aldı Lord'u. Aa, Lord öncesi bir kişi çok önemli abi bakın. Lord öncesi bir kişi ama bu arada Lord'a yetişecek büyük ihtimal. Yine zorluyor. Çok güzel hasar vurdu. İkidir bakın Hayabusa girip çıkıyor. Çok güzel. Hasarını bırakıyor. Düşürebilirse düşürüyor.
Ulti hazır değil.
Şu an Clint'e ve şeye çok büyük problem yaratıyor yani Cecilion'a, Hayabusa.
Savaş büyüsü
Lord geldi. Bu arada bütün lane'ler eşit mi diyeceğim. Hayır, mid biraz önden gitmiş. Evet, yine kesti Hayabusa. Hayabusa oynatmıyor bu arada. Güzel tuttu. Flash atmasına rağmen geldi.
2'de 2.
Ve maç da böyle bitecek.
Katledildi.
Yani evet. Abi çok güzel fightladılar. Rakibin hasar vuran hero'larını hiç oynatmadılar. Bakın Clint hiç oynatmadılar. Cecilion'u hiç oynatmadılar. Doğru fokus, doğru oyun, win. Maç böyleydi. Hayabusa da almış MVP'yi. İzleyenler için teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.